Merhabalar arkadaşlar. Bugün Özlemce Yemekler'de sizlere ipeksi kıvamıyla mercimek çorbası hazırlıyoruz. Mercimek çorbası için gerekli olan malzemelerimiz beş diş sarımsak, iki adet orta boy kuru soğan, dört yemek kaşık sıvı yağ, iki su bardağı mercimek, bir tatlı kaşık tuz, yarım çay kaşık zerdeçal, bir yemek kaşık un, bir yemek kaşık tereyağı, iki litre suyumuz var. Evet arkadaşlar, tenceremize sıcak suyu alıyoruz. iki litreye yakın sıcak suyumuz var. Yıkamış olduğumuz mercimekleri ilave ediyoruz suyumuza. Nişastasının çıkmasını sağlıyoruz. Çok güzel yıkamamız gerekiyor. beş diş sarımsaklarımız vardı. Onları ilave ediyoruz. Soğanları ilave ediyoruz. Tuzumuzu ilave ediyoruz. Zerdeçalımızı ilave ediyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Kapağını kapatıp yirmi dakika kaynamaya bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, çorbamız pişti. yirmi dakika sonrası bütün mercimekler bu halde oldu. Çok güzel pişti. Şimdi ocağımızın altını kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, mercimek çorbamız ipeksi kıvamını buradan alıyor. Mercimek çorbamızı süzüyoruz. Daha sonra bir kaşık yardımı ile iyice eziyoruz. Evet arkadaşlar, tenceremize sıvı yağ ilave ediyoruz. dört yemek kaşık. Unumuzu ilave ediyoruz. Unun kokusu çıkıncaya kadar kavuruyoruz. Unun bu kadar kavrulması yeterli. Bir kaşık tereyağı ilave ediyoruz. Daha sonra süzmüş olduğumuz çorbayı ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz ve beş dakika pişmeye bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çorbamız pişti. Altını kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi ipeksi kıvamıyla çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, ipeksi kıvamıyla mercimek çorbamız hazır. Kıtır ekmeklerle servis yapıyoruz. Kıtır ekmek tarifini merak ediyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.